Başlıyoruz. 7. sınıfta Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleriyle başlıyoruz. Şu anda canlı yayın olduğu için bir şekilde görüntüsüz başladık. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri nelerdir? Kanun önünde eşit olmak nedir? Din ve vicdan hürriyeti nedir? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde bizim şu an en büyük düşmanımız kim? Koronavirüs. Dolayısıyla bu yüzden dolayı hepimiz evdeyiz ve evde çalışıyoruz. Evde çalıştığımız için de konuları artık eskisinden çok daha hızlı öğrenmemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Şimdi bu arada hemen isimleri de okuyalım. Fatma Hamzaoğlu lütfen yerine oturuyorsun evladım.
Hocam zil çalmadan dersi başlatmam valla.
Evet, dersi başlamadı zaten dersimiz. Şimdi birkaç saniye oldu. İlk başta görüntüde bir sıkıntı vardı. Şu anda görüntümüz sıkıntı yoksa başlayalım.
Hocam okullar 24 Ağustos'ta açılacakmış. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bence güzel. Gerçekten 24 Ağustos'a kadar okulların kapalı olması güzel bir şey. Zaten bizler de 6 ay boyunca, hatta Tonguç Akademi'nin Instagram'ında çok güzel bir espri paylaştık. Öğrencilere soruyorlar. Kaç ay tatil isterseniz 6 ay. Yılda kaç kez? 2 kez. Yani toplam 12 ay tatili çok seviyoruz biz.
Ne, hocam oturabilir miyiz yerlerimize?
Evet, yerlerimize oturalım. Özge Gümüşboğa ve Emine Korkmaz hemen yerine otursunlar. Bu arada zilimizi çalalım Tonguç evladım. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi koronavirüs bizim düşmanımız. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ve uyanıklık yaparaktan hepimize yayılmaya çalışıyor. Ama bizler de Ağustos'a kadar evlerimize oturaraktan, ciddi bir şekilde koronavirüse karşı önlemimizi alaraktan hastalıklara karşı mücadele edeceğiz ve bu düşmanı yeneceğiz. Nasıl düşman dışarıdan saldırıyorsa bazen de böyle virüs yoluyla saldırılabiliyor. Mesela koronavirüse karşı devletin aldığı tedbirler ve yaptığı yardımlar devletin hangi niteliğiyle alakalı? Tabii ki de bu sosyal devlet anlayışımızla alakalı, devletin tüm vatandaşlarını korumasıyla alakalı. Şimdi birincisi Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri var. Mesela İnsan haklarına saygılıyız. Türkiye Cumhuriyeti yaşayan zengin, fakir, işte esmer, sarışın, uzun boylu, kısa boylu, tombiş, zayıf hiç fark etmez. Herkes eşit.
Ben tombişim hocam.
Aynen, tüm insanlara saygılıyız. Ve tabii ki de bir hukuk devletiyiz. Hukuk devleti ne demek? Yani her şey bir kanunda yazılı. Mesela şöyle düşünün. Bizim bu sene öğreneceğimiz konular bu kitapta yazılı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin de işte bayrağı, İstiklal Marşı, her şeyin böyle bir kitapta yazılı olduğunu düşün. İşte o kitabı biz anayasa diyoruz ve anayasada bizim tüm hukuksal güvencemiz olmuş oluyor. Niye? Benim şu anda Tonguç'la aramdaki iletişim, evet güzel, Tonguç beni seviyor, ben Tonguç'u seviyorum ama Allah korusun herhangi bir şey olsa bunların hepsi anayasa mahkeme olaraktan kitaba yazmışlar. Demişler ki eğer hoca Tonguç'a vurursa Tonguç mahkemeye gidebilir. Bunların hepsi kanunda yazılı. Dolayısıyla insanların içerisinde yaşayabilecekleri her şey, bütün olayları biz kanunlarla hukuk güvencesi altına almışız. İkincisi ve üçüncüsü daha doğrusu sosyal devlet anlayışı. Sosyal devlet anlayışı da şu. Tonguç'um mesela şu anda Elif İlgin Ağırbaş bizi izliyor. Ya da diyelim ki Şevval Sarı bizi izliyor. Toprak Akgün bizi izliyor. Bu öğrencilere biz Birbirlerine farklı mı davranıyor yoksa bizim için hepsi aynı değerde mi? Hepsi aynı değerde. Biz hepsini çok seviyoruz. Yani ya işte ben Lady Mutlu'yu daha çok seviyorum ama Bartu Hoca'yı veyahut da işte Yağmur Kılıç'ı daha seviyorum. Hayır. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Hepinize eşit şekilde, aynı şekilde en güzel kitapları, en güzel videoları ulaştırmaya çalışıyoruz. Veyahut da bir aileden düşünelim. Mesela diyelim ki Yıldırım Family düşünelim. Bak Yıldırım Family, Yıldırım ailesi.
Yıldırım Family.
Yani tam da denk geldi. Şimdi Yıldırım Family'de diyelim ki bu baba olsun. Baba mor olmaz gerçi. Baba siyah olur. Baba siyah olsun.
İsimlerini söyler misiniz hocam onların? Kimmiş onlar?
Mesela Kenan Akbulut mesela baba olsun veyahut da neyse şimdi Yıldırım Family'de bir baba var. Ondan sonra bir de anne var. Mor renkte anne. Şimdi bunların çocukları var. Bir tane ikizleri var, tamam mı? Bir tane de şey var. Ne denir? Büyük abi var. Şimdi bu baba ve anne çocuklarına farklı davranır mı? Hayır. Tüm çocuklara eşit davranır. Mesela senin ailen sana farklı davranıyor mu kardeşine Tonguç evladım benim?
Davranıyor tabii ki. Hep kayırıyorlar benim kardeşimi.
Tabii birazcık ona karşı pozitif ayrımcılık yapabilirler. Niye? Çünkü seni gördüler. Evlat olsa sevinmez mi dediler. Ne yapsak dediler. Geri de veremediler. Artık ellerine kaldın. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Ama sonuç olarak nasıl bir baba evlatlarına eşit davranıyorsa, bir anne bütün yavrularını seviyorsa, devlet de bütün vatandaşlarına eşit davranmalı ve onların iyiliği için mücadele etmelidir. Bu da sosyal devlet anlayışı. Yani fakirlere yardım edilmesi, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarına ulaştırılması, bunlar hep sosyal devlet anlayışıyla alakalı. Laik devlet anlayışı da şu: devletin yönetiminde akıl ve bilimin esas alınmasıdır. Demokratik devlet anlayışı da bu devletin içinde yaşayan herkes. Ben de, sen de, Arzu Kutluay'da, Tuğra Ünver'de, Nisa Hastarla'da, Makbule Baykal'da herkes bu ülkede başkan olabilir. Herkes milletvekili olabilir. Herkes seçimlere katılabilir. Mesela diyelim ki Hanzala Karataş'ın veya Cemre Tiras'ın sınıfını düşünelim. O sınıfta sınıf başkanı olmak için mutlaka zengin olman lazım. Hayır, öyle bir şey yok. Sınıf başkanı adayı olursun. En fazla oyu sen alırsan sen sınıf başkanı olursun. En fazla oyu ben alırsam ben sınıf başkanı olurum. İşte bu da demokratik ilke olduğunu gösteriyor. Ve Atatürk milliyetçiliğine bağlıyız. Atatürk milliyetçiliği ırkçılık değil. Atatürk milliyetçiliğinde Türk, Kürt, işte ne bileyim Çerkez, Tatar, Japon, Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşayan herkes Türkiye vatandaşları kabul ediliyor. Bak ne mutlu Türkiye demiyor Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Japonum diyene.
Hayır, öyle bir şey de demiyor. <laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyene demek istiyor. Şimdi burada bazı kavramlarımız var. Burası önemli. Bunlar sadece 7. sınıf açısından değil Tonguç evladım. Yani 7. sınıftaki sınavlarımız ya da bursluluk sınavı açısından değil. Gelecek sene gireceğimiz LGS'de de bu konudan soru geliyor. Yani şu anda esasında dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz.
Ah!
Evet, yani LGS ile bağlantılı kısımlardayız.
Hocam Toprak Hakkı demiş ki hocam 24 Ağustos'ta okullarda telafi eğitimi mi olacak demiş.
Efendim. Evet, telafi eğitimi olacak. Dolayısıyla o kısma kadar bizim mutlaka hazırlığımızı yapmamız lazım. 7. sınıflar olarak sizlere süper bir sürprizimiz geliyor arkadaşlar. Hiç endişelenmenize gerek yok. 8. sınıfa geçerken
7'den 8'e kamp yapacak mısınız hocam?
Evet, tabii ki 7'den 8'e kampımız gelecek ve bu kampta herkes lütfen gözlerinin altını siyah boyamayı unutmasın. Süper bir...
Aa, niye hocam?
Çünkü mükemmel bir kamp olacak. Bu kampta Türkiye'nin en süper 7'leri en hızlı bir şekilde 8'e girecekler. 8. sınıf başladığında herkes diyecek ki siz bunları nereden biliyorsunuz ya? Siz nasıl bu kadar iyisiniz ya? Siz nasıl LGS'de bu kadar yüksek hedefler kurabiliyorsunuz ya diyecekler. Siz de diyeceksiniz ki biz 7'den 8'e kampından geliyoruz. Müsaade edersen yüzümüzü yıkayalım, yüzümüzün altında siyah çizgiler var falan diyebilirsiniz.
Aa.
Gerçekten zorlu bir kamp olacak. Bu kampta kurbağa da yiyeceğiz, dağlara da tırmanacağız. Bayağı zorlu bir kamp olacak. Şimdi Örnek durum. Yöneticilerin seçimle iş başına gelmesi. Bu net bir şekilde demokratik devlet anlayışıyla alakalı Tonguç evladım benim. Demokratik devlet neydi? Yani yöneticiler, evet, babadan oğula geçmiyor.
Seçim var.
Yani mesela şu anda ülkenin başındaki adamın oğlu, ondan sonra onun oğlu gelecek diye bir şey yok. Şu an sen de başkan.
Babanın çiftliği mi var orası senin ya?
Hayır, öyle bir şey değil işte.
Tonguç Akademi sizin babanızın çiftliği mi hocam?
Hayır, öyle bir şey yok Tonguç'um, ne alakası var, ne diyorsun? Şu anda ben giderim, yarın bir gün kimde Ufuk Can gelir anlatır. Burası babamın çiftliği değil. Dini inançlara saygı ve hoşgörü var. Ya hoşgörü, yani hoşgörü var. Bu da laik devlet anlayışıyla alakalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes, ister Müslüman olsun, ister Hristiyan olsun, ister Musevi olsun, kendi dinini rahatça yaşayabiliyor. Hatta diyelim ki hiçbir dine inanmıyor. Ben işte şeyim diyor, panteistim, ben işte ne bileyim bir şeyim. E tamam, istediğini yapabilirsin, serbestsin. Yardıma muhtaçlara sahip çıkılması, bu da yine sosyal devlet anlayışıyla alakalı Tonguç evladım benim. Kanunlar önünde herkesin eşit olması, bu da hukuk devleti. Yani ya işte bu daha zengin, dolayısıyla bunu mahkemede haklı çıkaralım. Hayır, öyle bir şey yok. Herkes eşit. Hukuk devleti neyi kastediyorsa.
Hocam Berna Bediye demokratik, laik, sosyal hukuk demiş. Gerçekten hepsini söylemiş.
Mükemmelsin Berna Bedri Erol. Gerçekten kaliteli bir insansın. Tebrik ediyorum seni. Anayasa madde 10'da diyor ki: herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir diyor.
Of korktum ben, ne bu böyle ya?
Anayasa böyle kolay değil yani.
Aa.
Baba yasa olsa biraz daha sakin söylerdi ama anayasa biraz sinirli. Şimdi neyse, şaka yapıyorum tabii ki. Kanun herkes eşit. Yani mesela sen zenci de olsan Tonguç evladım benim.
Keşke zenci olsaydım. Gerçekten de boynuma böyle büyük altın zincirler takardım. Rap söylerdim. Kaslı bir vücuda sahip olurdum. Sonrasında parayı kırardım. RM1'de jet uçağı satın alırdım.
Ya gerçekten tam bir dejeneresin Tonguç'um ya.
Ne güzel olurdu ya.
Şu böyle zincirlerle gezmen, işte böyle saçma sapan jetler falan. Gerçekten hayalindeki hayat Türkiye'den hiç alakası olmayan hayatlar ama olsun neyse. Yani öyle bir ırkın, öyle bir dilin, öyle bir rengin, cinsiyetin dahi olsaydı biz yine sana eşit davranan bir devlette yaşıyoruz. Niye? Çünkü kanun herkes.
Hocam film izleye izleye dejenere oldum ben galiba.
Aynen, sen çok fazla YouTube izliyorsun Tonguç'um. Şimdi Anayasa madde 24'te diyor ki herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Bak bu da çok önemli. Mesela İran'da kanaat ve vicdan hürriyeti yok. İran'da çok ilginç bir şey var. Herkes başını kapatmak zorunda. İran'dan insanlar gelince buraya bazıları başını açıyor. Ya sen niye açıyorsun, o zaman niye kapatıyorsun? E biz de İran'da zorunlu. Mecburen başımızı kapatacağız diyor. Veya Suudi Arabistan'da da öyle. Ama ülkemizde isteyen başını kapatabiliyor, isteyen başını açabiliyor. Yani var ya eşarp giyen ablalarımız, annelerimiz. Kimisi giyiyor, kimisi giymiyor. Serbest. Ama İran'da öyle değil. Herkes giymek zorunda. Bu sefer de insanlar vicdanen hür olmamış oluyor. Yani adam esasında belki de başını açmak istiyor ama kapatıyor. Veyahut da kapatmak istiyor ama açıyor falan. Böyle garip garip şeyler. Dolayısıyla bizde bu yok. Bizde vicdan hürriyeti var. Gelelim madde 42. Eğitim ve öğrenim hakkı. İlköğretim kız ve erkek bütün vatandaşlar için zorunludur ve devlet okullarında parasızdır. Gerçekten de bu da eğitime verilen ne kadar büyük bir önemi gösteriyor. Yani parasız bir kere para vereceksin. Hayır, para yok, ücretsiz. İsteyen istediği ilkokula gidip kaydını yaptırabiliyor mahallesindeki ve zorunlu. Yani ben ilkokul okumayacağım diyemezsin. Bütün çocuklar okula gitmeli ve okumalı diyoruz. Bu tabii sizin hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum. O da ayrı mesele. Şimdi
Hocam sizin gözünüzün yağını yiyebilir mi Mustafa Çay hocam?
Niye ki? Acıktın mı şu an?
Yemek istiyormuş, çok acıkmış.
Arkadaşlar iftardan önce hiçbir şey yememek. <laughs> Şaka tabii ki.
Aa.
Yemeyin de saçma sapan şeyler.
İğrenç bir şey ne bu şöyle ya?
Evet, bu tabii Sivas yöresinde çok kullanılan bir <laughs> deyimdir, şaka bir yana. Şimdi seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakları. Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde falan filan. Yani ne diyorsun?
Of yine korktum.
Ya korkmamıza gerek yok. Esas adamın sesi böyle ama kendisi böyle genellikle pembe bir tayt giyen, ondan sonra üzerine güllü, çiçekli, sarı renkli elbiseler olan, kafasında da böyle...
Sizin de pembe taytınız varmış böyle de.
Hayır saçmalama, öyle bir şey yok. Ne diyorsun Tonguç'um? Böyle çok sevimli bir adam ama sesini değiştirebilerek yani. Yoksa normalde kendisi çok tombiş bir adam. Neyse. Şimdi herkes istediğini yapabilir. Herkes parti kurabilir. Enes Taha da kurabilir. Esra Akgöz'de, Zehra Nur Aslan da diyebilir ki herkes bundan sonra Aslan Partisi'ne oy verecek. Ben de bütün aslanları hayvanat bahçesinin kafeslerinden kurtaracağım diye bir seçim kampanyasına girebilir. Herkes istediği partiyi kurabilir yani. Şimdi bugün neler öğrenmiş olduk? Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik bir devlet olduğunu öğrenmiş olduk. Yani herkes oy vererek seçimlere katılabiliyor. Laik olduğunu gördük. Din ve vicdan özgürlüğü var. Sosyal devlet, herkes eşit davranıyor. Hukuk devleti, kanunlar önünde herkes eşit. Peki bunları öğrendik ama bunlarla alakalı madem gelecek senede sınavda çıkıyor, bunların ödevlerini yapmamız lazım. Burada şu anda neredeyiz? Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerindeyiz. Yani sosyal bilgilerde, Tak-tik-li tüm derslerde sayfa 248'den size ödev vermek istiyorum. Bakın Tak-tik-li tüm dersler kitabımızda sadece Türkçe, matematik, fen değil, sosyal dil, İngilizce de var. Ve burada sayfa 248 ile 249'u çözmenizi istiyoruz. Bakın beceri temelli güzel bir soru. Bu arada tabii bu kitabın en önemli özelliğini söylemeden geçemeyeceğim. Bu kitapta esasında sosyal bilgilerde ve diğer tüm derslerde böyle gördüğünüz gibi stickerlar var. Yaşayan demokrasi, ülkeler arası köprüler.
Oo.
Bu stickerları bazı öğrenciler doldurmuyor. Ben çok üzülüyorum. Bunları gidip alnına yapıştırıyor veyahut da gidip başka yerlere yapıştırıyor. Halbuki bunları, bu posterleri kendi dosyalarımıza yapıştırmamız lazım. Mesela Sanayi İnkılabı'nın sonuçları demiş ya, bunu buradan çıkarıp bu posterlere yapıştırmamız lazım. Bu 8. sınıfta da var. Hızlı bir öğrenmek sağlıyor bunlar aynı zamanda. Böyle zihnimizin ucundan gitmemiş oluyorlar. Her zaman karşımıza çıkabiliyor. Mesela Sanayi İnkılabı neredeymiş? Burada hemen bunu böyle
Oo. Hocam çok güzel, ben bunları doldurdum. Ondan sonra da odamın duvarına astım hocam.
aferin bunu pıt diye yapıştırabiliyorsun ve testleri çözebiliyorsun. Ama ben bunları bitirdikten sonra biraz da Kazıkule Aziz Bankası'ndan soru çözmek istiyorum diyor.
Hocam bunları yapmam işe yarayacak mı? Yani ben şimdi 7'den 8'e geçiyorum.
Evet.
Yani bunları yapmam işe yarayacak mı Allah'ını seversen?
Tabii ki eğer Ağustos'ta okullar açıldığında sınavlar yapılırsa okul kanaat notunuzun oluşması açısından bunları da biliyor olmanız lazım bir.
Ama ne gerek var? Ben sadece 8'e çalışırım ya.
8'e çalışmak çok mantıklı ama 7'den 8'e geçerken 7'nin temel oluşturması lazım. Sen bunları bilmeden, mesela demokrasinin ne olduğunu bilmeden 8.
Oo.
sınıfta göreceğin milliyetçilik, cumhuriyetçilik, ilk bak hemen göstereyim hatta burada varsa, yok burada gerçi de. Yani böyle cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık gibi ilkeler var. Onlar direkt burayla bağlantılı. Burada da dolayısıyla sayfa 136 ve 137 çözmeni istiyorum Tonguç Evladım benim. Ve Dinamo Soru Bankamızda da sayfa 150 ve 151 senin ödevin olacak. Hadi bakalım şimdi soru çözümüne geçiyoruz. Koltuğunu dik konuma getir, emniyet kemerini bağla, arkana yaslan ve sıkı sıkı soruları çöz Tonguç'um.
Evet arkadaşlar, 7. sınıf sosyal bilgilerde Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri konusunun soru çözümüyle karşınızdayız. Şimdi öncelikle birkaç tane yorum okumak istiyorum. Bakalım kimler aramızda. Bu arada hangi şehirden katılıyorsanız yayınımıza lütfen yorumlara yazınız ve yoklamaya katılmak için de like atmayı unutmayın diyoruz. Şimdi Enes Çelebi buradaymış, Emine Uygun buradaymış, Şenay Ünsal buradaymış, Hatice Çolak, Tunahan Şanal buradaymış. Bakalım Oyun Prosu buradaymış. Oo, Oyun Prosu çok güzel. Hangi oyunları oynadığında yoruma yazabilirsin. Hey sen buradaymış. Yiğit Çağrı buradaymış. Bakalım başka hangi öğrencilerimiz aramızdaymış. Merve Coşkun buradaymış. Mert Ali Bayburt, Beyza Avcı buradaymış. Herkes buradaysa biz de buradayız. Sizin için soru çözüm videomuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, tam yeni nesil bir soru ve bu sorumuzu şimdi sizler için çözeceğiz. Evet. Bu anayasa maddesi incelendiğinde Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz ifadenin hemen altını çizdik. Hemen sorumuza bakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan diye devam ediyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının bu maddesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti din ve devlet işlerini birbirinden ayırır. Evet arkadaşlar, şimdi verilen bu maddeye baktığımız zaman toplumun huzuru, adalet içerisinde, milli birlik ve dayanışma içerisinde diyor ve tabii ki de bu maddeden elbette din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığına dair bir yorum yapabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti hukukun üstünlüğüne inanır. Evet arkadaşlar, bakın adalet duygusu içerisinde diyor. Adalet anlayışı içerisinde diyor. Adalet varsa ne vardır? Elbette ki hukukun üstünlüğü vardır. Hukukun üstünlüğü bizim için çok önemli. Ülkede yaşayan herkesin, Cumhurbaşkanı, işte bakanlar, milletvekilleri dahi herkesin üstünde hukuk kuralları vardır ve herkes hukuka uymak zorundadır diyoruz. Bunu çıkartabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti ekonomik ve sosyal hayatta halkın yararına düzenlemeler yapar. Evet arkadaşlar, toplumun huzuru, milli dayanışma için insan haklarına saygılı bir şekilde halkın yararına ekonomik ve sosyal düzenlemeler yapar. Türkiye Cumhuriyeti teokratik bir yönetime sahiptir. Burada işte teokratik kavramı bizim bu seçeneğin bizim için yanlış olduğunu göstergesidir. Çünkü teokratik demek dinle devlet işlerinin birbirinden ayrılmaması, dini kurallara göre devletin yönetilmesi demek. Teokrasi varsa laiklik nedir? Yoktur. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri arasında laiklik de var. Türkiye Cumhuriyeti teokratik bir yönetime sahiptir. Tabii ki de değil.
Cevabımız B seçeneği. Çünkü arkadaşlar az önce de bahsettim. Teokrasi, teokratiklik dini kurallara göre devletin yönetilmesidir. Elbette anayasamızda böyle bir madde yok. Bakalım kimler sorumuzun cevabını doğru olarak bilmişler. Şimdi doğru bilen arkadaşlarımızın isimlerini okumak istiyorum. Evet, bakalım kimler B demişler. Bu arada bir öğrencimizin ismini de buraya şuraya yazacağım. Evet. Eda Uslu B demiş, Emre Erkan B demiş, Efe Tatlı B demiş, Semra Turabdin B demiş, Cemre Coşkun B demiş. Cemre'cim seni tebrik ediyorum. Hemen Cemre Coşkun'un ismini buraya yazıyoruz. Cemre Coşkun. Cemre'cim seni tebrik ediyorum. Doğru bildiğin soruyu bakalım başka hangi öğrencilerimiz bu sorunun cevabını doğru olarak bilmişler. Serkan Şen B demiş, Samet Yurtalan B demiş, Ali Dörttepe B demiş. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar ve şimdi geldik diğer sorumuza. Bu soruyu doğru bilen iki tane öğrencimizin ismini de buraya yazacağız. Hadi bakalım sorumuzu şimdi çözmeye başlayalım. Tablodaki bilgiler eşleştirildiğinde aşağıdaki Türkiye Cumhuriyeti'nin niteliklerinden hangisi dışarıda kalır? Hemen burada eşleştirelim ve bakalım hangisi dışarıda kalıyor arkadaşlar. Şimdi kanun koyucuların da kanunlara uymak zorunda olduğu devlete denir. Bak az önce ne dedik? Hukukun üstünlüğü, yani hukuk kurallarının herkesin üstünde olması demektir. Hukuk kurallarını ortaya koyan kişilerin dahi o kurallara uyma zorunluluğu demektir. Tabii ki de kanun koruyucularının da kanunlara uymak zorunda olduğu devlet hukuk devletidir diyoruz arkadaşlar. Hemen eşleştirmemizi yapmış olalım. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığı devlettir. Şimdi arkadaşlar din ve devlet işleri ne demektir? Devletin dini kurallara göre yönetilmemesidir. Din ve devlet işlerinin ayrıldığı devletlerde devlet dini kurallara göre değil, hukuk kurallarına, insanların yazdığı hukuk kurallarına göre yönetilir ve bu da laikliktir arkadaşlar. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması laikliktir. Laik devletlerde devlet tamamen dinden elini çekmez. Vatandaşların ibadetlerini gerçekleştirmesinde, dini inançlarını yaşamasında gerekli tedbirleri alır. Ancak devlet dini kurallara göre yönetilmez diyoruz. Afetse de yardımlara muhtaç yaşlı halk için faaliyetlerde bulunan devlettir. Şimdi bu tamamen sosyal bir devletin ilkesidir arkadaşlar. Çünkü hatırlayacaksınız işte yakınlarda bir deprem olmuştu. Ne oldu bu depremde? Devlet oraya hemen yardım etti. Orada muhtaç insanlara yardım elini uzatmıştır. Yine işte sosyal devlet ilkesi, sizlerin ücretsiz eğitim alması, ücretsiz kitaplarınızı almanız, yine bunlar sosyal devlet ilkesiyle doğrudan alakalıdır. Burada olmayan seçeneğimiz demokratik devlettir arkadaşlar. İşte seçimlerle ülkenin yönetecek kişilerin belirlenmesi deseydi, eğer bir kişinin işte seçme seçimi hakkını kullanarak ülkeyi yönetme hakkını elde etmesi deseydi demokratik devlet diyecektik. Bu yüzden cevabımız D seçeneği diyoruz ve hemen doğru cevaplayan arkadaşlarımızdan İki tanesinin ismini buraya yazacağım. Diğerlerinin de isimlerini ben okuyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım kimler bu sorumuzu doğru cevaplamışlar. Eminim çoğu öğrencimiz doğru cevaplamıştır. Şimdi İbrahim 7D demiş. İbrahim'cim seni tebrik ediyorum. Hemen buraya yazıyorum. İbrahim 7. Evet İbrahim'cim seni tebrik ediyorum. Oğuzhan doğru bilmiş. Evet Şevval Sarı doğru bilmiş. Hemen Şevval Sarı'nın da ismini buraya yazalım. Şevval Sarı. Şevval'cim seni de tebrik ediyorum. Merve Küpçü D demiş. Tabun Çetin D demiş. Berra Kocabıyık D demiş. Taha Yusuf Kurt D demiş. Sarakaya D demiş. Eğlenceli kardeşler. Evet çok mu eğlencelisiniz? Evet inanılmaz derecede güzel. Eğlenceli olmak lazım. D demiş. Elif Nur Aladağ D demiş. Ekin Can Demir D demiş. Hepinizi tebrik ediyor ve şimdi bir dahaki sorumuz için iyi bir şekilde bu sorumuza odaklanmaya sizleri davet ediyoruz. Şimdi evet hocam bu nasıl bir soru ya? İnanılmaz bir paragraf. Olsun arkadaşlar. Bu tarz sorularda cevaba çok daha kolay ulaştığımızı unutmayacağız. Önce soru kökümüzden başlayalım ve sorumuzu hemen okuyalım. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın bu mesajları birlikte değerlendirildiğinde Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Evet bakalım. Başı rahmet, ortası marifet, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bir Ramazan ayını da geride bırakarak bayrama kavuştuk. Mübarek Ramazan bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bir ay boyunca büyük bir kardeşlik iklimini, dayanışmayı, kaynaşmayı, yardımlaşmayı hep birlikte yaşadık. Bayramın tüm gönüllere, hanelere, ülkemize ve İslam dünyasına huzur, saadet, selamet getirmesini diliyorum. Farklı mezhep, gelenek ve kiliselere mensup Hristiyan vatandaşlarımızın kendi inançları doğrultusunda kutladıkları Noel yortularının yardımlaşma ve dayanışma ikliminin gelişmesine vesile olmasını diliyor. Başta Hristiyan vatandaşlarımız olmak üzere tüm Hristiyan aleminin Noel yortusunu tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir Ramazan ayı mesajını görüyoruz. Bir de Noel mesajını görüyoruz. Yayınlayan kişi kim? Cumhurbaşkanı. Peki burada farklı dinlere yönelik bir mesajlar var. Kardeşlik, birlik, beraberlik duygusu var. Şimdi hangi yorum yapılabilir? Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet anlayışına sahiptir. Burada yardımdan bahsetmiyor. Herhangi bir işte insanların ihtiyaç durumunda devletin yardım etmesinden bahsetmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde kuvvetler ayrılığı ilkesi geçerlidir. Burada yasama, yürütme, yargıdan da bahsetmiyor. İşte yasamayı meclis, yürütmeyi cumhurbaşkanı, işte yargıyı bağımsız mahkemeler yapar demiyor. Türkiye Cumhuriyeti anayasanın üstünlüğü ilkesine bağlıdır. Evet, anayasamız üstündür ve herkes o kurallara uymak zorundadır ama burada ondan da bahsetmiyor. Burada dinlere saygıdan, çeşitli dinlerin bayramlarıyla ilgili mesajlardan bahsediyor. Burada laik devlet anlayışıyla ilgili bir madde vardır ve Cumhurbaşkanı devletin başı olarak ülkesindeki farklı dinden mensup insanları ayırmadan onların bayramlarını kutluyor ve bu nedir? Laik devlet sistemine sahip olduğumuzun göstergesidir. B seçeneğiyle ilgili yorum yapılabilir. Bakalım kimler doğru cevabımızı vermiş. Hemen yorumları okumaya başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlar gelsin diyoruz. İnanılmaz derecede yorumlar akıyor. Emre Doğan B demiş. Emre'cim tebrik ediyorum.
Seni bakalım. Saadet Bellur B demiş. Ben Saadet Bellur'un ismini buraya yazmak istiyorum. Saadet'ciğim seni de tebrik ediyorum. Hemen şuraya Saadet Bellur'un ismini de yazalım. Saadet'ciğim seni de tebrik ediyoruz. Bakalım başka Sebahat Kale Ali buradaymış. O bir dahaki sefere doğru cevaplayacak eminim. Zeynep Ece bir dahaki sefere sen de doğru cevaplayacaksın. Bakalım başka hangi öğrencilerimiz doğru cevabı B olarak bilmişler. İnanılmaz derecede B yorumları geliyor. Barış Emir B demiş. Edibe Özkırım B demiş. Ece Koç bir dahaki sefere doğru cevaplayacak. Sarakaya B demiş. Efe Tatlı B demiş. Serkan Şen B demiş. Bakalım başka. Damla Nur Yeşil B demiş. Edibe Özkırım B demiş. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ve ödüllü soru öncesi son sorumuza geçiyoruz. Hadi güzel bir şekilde okuyalım. Sosyal devlet, devletin vatandaşlarının toplumsal ve ekonomik varlıklarını iyileştirmek için önemli roller üstlenerek bu yolda vatandaşlarına olanak sunmasıdır. Yani devletin vatandaşın ekonomik ve sosyal haklarını düşünerek oluşturulan bir yönetim biçimidir. Evet, Türkiye Cumhuriyeti laik sosyal bir hukuk devletidir. Bunu biliyoruz. Şimdi bakalım hemen sorumuza. Görselde numaralar ile belirtilen ifadelerden hangisi sosyal devlet anlayışıyla ilgili değildir? Hemen bakalım. Devletin eğlenme ve dinlenme amaçlı parklar yapması. Evet, sosyal devletle ilgili doğrudan alakalıdır. Çünkü vatandaşlar için yapıyor. Vatandaşların bu haklarını, işte bu eğlencelerini sağlamak için yapıyor. Devletin yurt, okul veya derslikler yaptırması, evet, ücretsiz eğitimin olması nedir? Bunlar hep sosyal devlet ilkesinin gereğidir. Devlet toplumun çalışan kesimlerini işveren kesimine karşı yasalar aracılığıyla koruması. Evet, bu gerçekten çok önemli. Yani çalışan işçilerin haklarının korunması sosyal devlet ilkesiyle doğrudan alakalıdır. Yani işverenlerin, işçi çalıştıran patronların işverene çok fazla yük yüklememesi, onların hakkını yememesi için devlet ne yapar? İşçiyi korur diyoruz ve bu da sosyal devlet ilkesidir. Ama vatandaşların seçme seçilme hakkını kullanması demokratik bir devletin doğrudan gereğidir. Bu yüzden 4'e ulaşamayız. D seçeneği yanlış cevabımızdı arkadaşlar. Bu arada D seçeneğini işaretleyen arkadaşlarımızı buradan tebrik ediyorum. Bakalım kimler D demiş. İnanılmaz derecede D yorumları geliyor. Mesela Cemal Çavdar D demiş. Esma Ay Yıldız D demiş. Zeynep Kontas D demiş. Rahşan Mecit D demiş. Bakalım Berk Varlı bir dahaki sefere doğru cevaplayacak. Ödülü sorumuz doğru cevaplayacak. Eminim. Oyun Prosu bir dahaki sefere diyoruz ve bakalım başka Aslı Çakır D demiş. İnanılmaz derecede D'ler geliyor. Evet, Zeus Teach D demiş. Boran Yıldız, Boran Yavuz D demiş. Bakalım başka Cemal Çavdar'ı zaten okumuştuk. Evet, inanılmaz derecede öğrencilerimiz D yüklenmiş durumdalar şu anda. Bakalım. Filiz Akdemir yine yorumlarla yayınımıza katılmış. Evet, Atiye Balcı D demiş. Kemal Turhan D demiş. Eylül Ulaş D demiş. Eylül'cüm seni de tebrik ediyorum. Buraya Eylül Ulaş'ın ismini yazıyorum. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yine çok güzel bir yayın oldu diyoruz. Ve sizleri ödüllü soruyla baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım.